Bana sadece bebekler oynar. Ben altı kardeşin en büyüğüyüm. Cüzdanımı alabilir miyim şimdi?
Ne? Sen yeme baba, ben yiyeceğim.
Lütfen bir, bir tane ver kızım.
Evet. Tamam. Ama bak sana yemeyeceğim baba.
Yoksa sen dışarıya caddeye mi çıktın?
Evet, yalan söylediğim için özür dilerim baba. Sorun çıksın istemedim. Topum dışarı kaçmıştı ve ben, ben çok özür dilerim.
Hmm. Sanırım o yalandan sonra söylediğin doğru bir başkasının yalanını ortaya çıkardı.
Ah.
Aa, nasıl da
Bak sana, bak sana yemeyeceğim baba.
Teşekkür ederim. Lütfen bir tane daha ver kızım.
Tamam, bak sana yemeyeceğim.
Sorun gördün mü?
Tamam.
Doğru söyleyince güzel şeyler oldu.
Ah, dürüst olmam lazım. Onu kaldırımın kenarında buldum. Orada, şu yere bakan kadının olduğu yerde. Ah, yerde bir şey arıyor.
Teşekkür ederim.
Affedersiniz bayan.
Sana yemeyeceğim.
Ver kızım.
Ah, çok tatlısınız kızlar ama
Bak sana yemeyeceğim dedi baba.
yardım edebileceğinizi sanmıyorum.
Onu da ver.
Her yere
He?
Bir tane daha ver.
baktım ama yerde kesinlikle iade edebileceğimi sanmıyorum.
Ama bak da son bir tane. Tane.
Hey, öyle
Bak son bir tane. Bak sana.
Tamam kızım.
Buraya gel. Seninle tanışmak isteyen biri var.
Al bakalım.
İşte. Bu size mi ait? Evet.
Teşekkür ederim.
Ve o bayan çok sevinip Tommy'ye bir
Şimdi.
Bir tane daha ver kızım.
paket dolusu sakız verdi.
Ünlü ne?
Tommy de onu
Evet, yine istiyor.
Yani iki bir mi?
Evet.
Hmm. Sanırım gerçek meyve daha lezzetli.
Bunu masama.
Ama bana da ver.
Tamam. Sana vereceğim. Sana bitti. Ben sana bitireyim.
Hadi bana da ver kızım.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Şimdi.